Araç bakım ürünlerinde geldik üçüncü bölüme. Biliyorsunuz araçlarımıza iyi bakmamız gerekiyor dedik ve nasıl bakacağımızı, hangi ürünlerle nasıl bir işlem yapacağımızı anlatmaya başlamıştık. İki haftadır anlatıyoruz. Önce dış yüzeyleri temizledik, sonra aracımızın içine geçtik. Deri ve kumaş yüzeyleri size gösterdik. Nasıl temizleyeceğiz, aradaki fark ne, hangi ürünleri kullanıyoruz, bunları gördük. Şimdi eğer aracımız böyle altı yedi yaşında, sekiz yaşındaysa, daha önce hiç bakım görmediyse, bir işleme uğramadıysa, işte bu araçta olduğu gibi temiz gözükse bile aslında üzerinde bir sürü kılcal çizik, bir sürü kimyasal atık bulunuyor. Bunları size göstereceğiz. Evet, opak renklerde ve açık renklerde çok fazla kir yok gibi ama işte bu beyaz renk bile aslında zaman içinde o asıl beyazlığını kaybedip içinde bir sürü kiri, tortuyu barındırmaya başlıyor. Burada yine ürünlerimiz var, sınıflandırılmış vaziyette. Bülent Bey yine bize bu sınıflandırmayı anlatacak. E, hangi ürünler hangi sınıfta ne işe yarıyor diye her sınıfın paketleri ayrı ayrı dizilmiş durumda. Bülent Bey tekrar merhaba.
Evet, merhabalar.
İlk ürünlerimiz nedir? Hangi araçlarda kullanıyoruz?
Şimdi şöyle, bu bir hızlı yüzey parlatmayla alakalı bir set.
Hı hı.
Daha sonra çizik giderme ve parlatma seti yine hızlı.
Hı hı. Tabii hafif çiziklerden bahsediyoruz.
Aynen hafif yüzeysel ve kılcal çizikleri yapabileceğimiz, çok agresif derin çiziklere bile hemen hemen müdahale edebilen bir ürün.
Hı hı. Etki ediyor. Tamam.
Ee, diğer bir sette yeni araçlar için boya koruma yapabileceğimiz bir set.
Hı hı.
İçeriklerini tek tek konuşacağız. Diğeri kullanılmış araçlar için boya koruma yapabileceğimiz bir set.
Hı hı. Hı hı.
En sondaki de renkli araçlarla, onun da detayına gireceğiz elbette.
Son.
Tek tek konuşacağız.
Evet, bunu da anlatacağız.
Evet. Şimdi enteresan bir durum var. Bu setleri oluştururken biz, dediğim gibi daha evvel de setlerimiz vardı. Bunların mantığından iki programdır bahsediyoruz. Yine aynı mantıkla oluşturulmuş bir yapı. Fakat ana bir problem vardı. Boya yüzeyinde su ile yıkanmasına, şampuanla yıkanmasına rağmen çıkmayan inatçı kirler vardı.
Hı hı.
Bu kirler profesyonel çözümlerde kil uygulamayla giderilebiliyordu ve oldukça büyük zaman kaybına neden oluyordu.
Hı hı.
Ee, şimdi e, endüstriyel toz temizleyici isimli bir ürünle yüzeydeki oluşan endüstriyel toz, metal tozları, havada uçuşan partiküller, öndeki aracın egzoz gazından çıkan partiküller, frene bastığında çıkan balata tozları, bunlar hepsi boyaya nüfuz ederek üzerinde bir katman oluşturuyor.
Hı hı. Hı hı. Balata tozları. Çok iyi. Çok iyi. Hı hı.
Bu katman yıkamayla ve şampuanla çözülemediği için bunun üzerine yapılan uygulamalarda araçlar hep biraz daha mat gibi duruyordu kişisel kullanım ürünleriyle de.
Hı hı.
Şimdi bu problem de aşıldı. Denemelerimizde göreceğiz. Endüstriyel toz temizleyici ürünü bu yapının içine ekleyerek e, çok önemli bir yere getirdik. E, biraz sonra göreceğiz denemelerimizde inanılmaz sonuçlar veriyor ve kilin verdiği temizliğin yüzde seksenine yakınını rahat rahat verebilen bir ürün.
Evet. Hı hı.
E, ve kişisel olarak kullanacak çok kolay.
Ve biz bunu kişisel olarak çok kolay bir şekilde kullanabiliyoruz.
Evet.
Şimdi şöyle bir şeye bakıyorum aslında. Sonax yetmiş senenin üzerinde bu sektörde, yani araç koruma ve bakım ürünlerinde ürünler piyasaya süren bir marka. Tek işi bu. Başka bir işi yok. Sırf bu ürünleri Ar Ge çalışmaları yaparak yıllarca geliştirerek ve tabii ki günümüzün araç boya gelişimine paralel olarak biliyorsunuz boyalar da gelişti. Sadece ürünler gelişmedi. Artık yeni boyalar, yeni teknolojiler söz konusu. İşte bunları bize en uzun ömürlü kullanmamızda, en güzel görünümde kullanmamızda yardımcı olan ürünleri piyasaya. İsterseniz hemen setlerin, ürünlerin detaylarını anlatalım kısaca, sonra uygulamaya geçelim.
Evet. Endüstriyel toz temizleyici. Biraz bahsettiğimiz gibi e, ürün boya yüzeyinde oluşan farklı bir katman vardır. Endüstriyel tozlar, partiküller, fren balata tozları, egzozdan çıkan partiküllerin oluşturduğu suyla gitmeyen inatçı kir ve lekelerden oluşan tabakayı boya yüzeyinden kaldıran bir ürün. Ve tüm boya korumaların temelini oluşturan ve çizik gidermelerin temelini oluşturan kille temizleme işlemini birebir kişisel kullanım ürünü olarak uygulayabilen bir ürün.
Yapan, yerine getiren. Bunu direkt araç kuruyken yapıyoruz.
Araç kuruyken, araç yıkandıktan sonra kuruyken yüzeye püskürtüyoruz.
Evet.
Yaklaşık on beş dakika bekleyip ikinci kez püskürtüyoruz. Bir bekleme süresi daha var. Onun sonrasında bir süngerle yedirerek durulayıp çıkarabiliyoruz yüzeyden.
Evet.
Böyle bir ürün.
Diğer ürün nedir?
Ardından hızlı parlatma işlemi yapabilmek için bir hızlı cila ekledik bunun sonuna.
Hı hı. Hı hı.
Temizlenmiş yüzeyin üzerine hızlı cila geçtiğinde çok hızlı bir şekilde parlatılmış oluyor. Karnauba esaslı bir ürün olup inanılmaz parlaklık ve kayganlık sağlamaktadır boya yüzeyine.
Hı hı. Hı hı.
Diğer gruba geldiğimiz zaman diğer grupta yüzeyde biraz daha çizik giderme etkisi, kolay çizik giderme ve parlatma grubuydu bu.
Hı hı.
Çizik giderme etkisi olan bir çizik giderici ürün kullanılıp ardından da parlatma etkisi yüksek bir polişle, yani parlatıcı cilayla yüzeyin parlatılması ve onunla uygulayabileceğimiz ekipmanıyla oluşturulmuş bir grup.
Hı hı. Hı hı. Cilayla. Hı hı.
Diğer grup sıfır araçlar için koruma grubu. Sıfır araçlar için koruma grubunda yine korumanın temelini endüstriyel tozların temizlenmesi oluşturuyordu.
Hı hı.
Sıfır araçlarda çok yüksek çizikler olmadığı kabul edilerek ki gerçekten öyle.
Hı hı.
Ee, çok önemli bir ürün. Nanoteknolojik bir üründür. Nano hibrit teknolojiyle imal edilmiş bir üründür.
Hı hı.
Bu ürünün çizik giderme seviyesi çok düşük, parlatma ve koruma seviyesi çok yüksektir.
Hı hı.
Bununla birlikte kılcal çizikler sıfır araçlarda olabilecek giderilir ve koruma altına alınır boya yüzeyleri.
Hı hı.
Kullanılmış araca geldiğinde yine tekrarlayan ürünler olmakla birlikte öncesinde yüzeyin endüstriyel tozlardan temizlenmesi, bu sefer iki nanoteknolojik ürün var.
Hı hı.
Parlatma ve korumada kullandığımız ürün, dikkat ederseniz burada kullandığımız ürünle aynı, son aşamada kullanılır.
Evet. Hı hı.
Çizik giderme etkisi yüksek bir ürünle önce altyapı hazırlanıp daha sonra koruma altına alınarak e, işlem tamamlanıyor.
Giderici. Hı hı. Korumaya alıyoruz.
Diğer bir setimiz enteresan, bu renkli araçlar için.
Şimdi renkli parlatıcı ve koruyucu cila siyah diyor.
Evet.
Yani siyah araçlar için değil mi bu?
Siyah araçlar için, diğer renkler için de tabii mevcut.
Diğer renkler için de ayrı renkler mevcut.
Beyaz, beyaz renk var, kırmızı var, yeşil var, lacivert.
Hı hı.
Bu farklı ürünlerle aracın renk pigmentleri içinde mevcut olduğu için bundan yararlanarak boya yüzeyi temiz.
Hı hı. Yani hem cilalıyor hem wax özelliği var. Hem renk pigmentlerini destekliyor.
Aynen. Bir koruma sağlıyor yüzeyde, evet.
Evet, o zaman başlayalım uygulamaya. Merakla bekliyorum.
Evet.
Çünkü bu hiç işlem yapılmamış araçta nasıl bir tesir yapacak onu görelim.
Evet. Hı hı. Hı hı. Siz mi uygularsınız?
Şöyle yapalım, ben uygulayayım. Şöyle yapalım.
Peki.
Şimdi aracın bu tarafını ellediğimde böyle pütür pütür olduğunu hissedebiliyorum. İki yüzeyde şu anda aynı. Sadece bu tarafına yapalım uygulamayı.
Çok sayı. Şu bölge inanılmaz zaten. Renkte de göreceğiz belki.
Evet.
Yani çok yüksek bir...
Şimdi hemen kapağını çevirdim. Püskürtme moduna getirdim. Bekliyoruz.
Bekliyoruz. P H seviyesi nötr olan bir ürün. Boya yüzeyine, plastiklere, nikelajlara kesinlikle zarar vermeyen, çok rahatlıkla kullanılacak bir ürün.
Hı hı.
Şimdi yaklaşık en az bir on beş dakika beklemek zorundayız.
Evet, şu anda bile yalnız bakın şuralarda renk değişimleri, kirlerin kabarmasını görebiliyorum. Bunlar ben sıkmadan önce yoktu. Gördüğünüz gibi yüzeyler pütür pütür olmaya başladı.
Evet, başladı artık.
Temizledik. Şu an iki bölüm arasındaki aslında temizlik, parlaklığı da gözle bile görebiliyorum. Burası daha mat, daha soluk duruyor. Biraz daha kirli bir beyaz. Sol tarafsa artık o ilk günkü beyazlığına ve parlaklığına kavuşmuş durumda. İki yüzeye de dokunuyorum. Burası aynı pütür pütür devam. Burası tamamen pürüzsüz bir hale geldi. Resmen kilin papucunu dama atan bir ürün bu. Şimdi işlemler arasındaki farkı net görebilmemiz için aracın kaputunu şöyle bir ayıralım, bölelim. Bakın sağ tarafta hiçbir işlem burası için yapmadık. Buraya normal endüstriyel kirlerden arındırdığımız bölüm, nasıl kabardığını kirin gördünüz. Üst bölümü şuraya kadar bölelim. Buraya birazdan hızlı cilayı yapacağız. Bu alt bölüme diğer uygulamamızı göstereceğiz. Son uygulamamızı da burada göstereceğiz. Toplam hiçbir işlem yapılmamış yerle beraber dört farklı sonucun birbirinden farkını sizlere göstermiş olacağız. Şimdi hızlı cilamızı alalım. Hemen buraya püskürtüyoruz bu bölüme. Gördüğünüz gibi hafif renkli. Bu yeterli. Sprey yaptıktan sonra şöyle bir hemen yediriyoruz boyanın tamamını.
Şimdi sıra geldi üçüncü bölüme. üçüncü bölüme nano hibrit çizik gidericiyi uygulayacağız. Yine önce çalkalıyoruz. Kapağını yukarı kaldırıp pedin üzerine biraz döküyoruz gördüğünüz gibi. Çok fazla dökmenize gerek yok. Bu kadar yeterli. Şimdi bu bölüme yine dairesel hareketlerle uygulamaya başlıyoruz. Burada taş sekmesinden oluşan hafif bir çizik vardı. Onun da büyük çoğunluğu gitti. Sadece boyanın kalkan kısmını görebiliyorsunuz. Ama o siyah leke yok olmuş oldu burada. Ben buradan baktığımda yandan hakikaten kılcal çiziklerin tamamen yok olduğunu görebiliyorum. Evet, şimdi bu ürünümüzü uygulayacağız. Yine her zamanki gibi hafif çalkalıyoruz ve yeteri miktarda ürünü pedin üzerine döküyoruz. Sonra böyle değişik noktalara koyup sonra dairesel hareketlerle hem parlatma hem koruma sağlayan bir ürün. Ve mikrofiber bezimizle yüzeyde kalan tortuları alıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi parlak bir yüzey ortaya çıkıyor. Bu son ürün sayesinde bu bölüme hem parlaklık hem de biraz koruma kazandırmış oluyoruz.
Evet, uygulamalarımızı yaptık. Görmüş olduğunuz gibi bu bölüm hiçbir şey yapılmayan aracın orijinal hali. Üzerinde pütür pütür, şu an dokunduğumda çok net hissedebildiğim pütür pütür bir yüzey var. Bu bölümü temizledik. Çok düz, kaygan bir hale geldi. Endüstriyel atıklardan kurtardık. Zemini adeta kil uygulaması kadar güzel temizledik. Burada görmüş olduğunuz gibi buraya bir parlaklık verdik. Hemen arkasından hem çizikleri giderdik, hem parlaklığı verdik, hem de bir koruma sağladık. Üç farklı yüzey. Üç farklı yüzeye dokunduğunuzda da zaten çok minimal olmakla beraber farkları hissedebiliyorsunuz. Ama aracın asıl rengi işte bu bölümde ortaya çıktı. Yani araç fabrikadan çıktıktan sonra bu parlaklıkta, bu temizlikte, bu haldeydi boyası ve ilk günkü haline kavuştu. Evet Bülent Bey, neler söyleyeceksiniz? Bu üç ürünü, üç farklı uygulamayı yaptık. Gerçekten etkilerini çok net bir şekilde yakından görebiliyoruz.
Ee, şimdi sizin de söylediğiniz gibi birinci bölümde yalnızca yüzey temizleme ve hızlı parlatma paketi dediğimiz paketle işlem yaptık.
Evet.
İkinci bölümde çizikleri gidererek parlattık ve kademeli olarak üçüncü bölümde de çizik giderme, parlatma ve koruma yaptık.
Hı hı.
Tabii altyapılar hepsinde e, endüstriyel toz temizleyiciyle temizlenmiş, temizlenmiş halde gerçekten de yüzeylere el sürdüğünüz bile, el sürdüğünüzde bile üç kademede farklı kayganlık seviyesi olduğunu ve netlik seviyesi olduğunu gözle görebiliyorsunuz.
Evet, dolayısıyla paketlerin ne işe yaradığını da, hangi paketi nasıl kullanacağınızı da buradan anlatmış olduk. Aracınızın durumu neyse, neye ihtiyacı varsa en uygun paketi alarak gördüğünüz gibi aynen benim yaptığım gibi kendiniz uygulayarak çok kısa bir sürede aracınızı ilk günkü görünümüne döndürebiliyorsunuz. İlk günkü görünümüne kavuşturabiliyorsunuz. Uygulamalar son derece kolay, ürünler çok son derece basit. Neyi ne zaman ve hangi sırayla yapmanız gerektiğini öğrendikten sonra aracınızda uygulamayı yaparak tertemiz bir görünümle pırıl pırıl bir arabayla sokaklarda dolaşabiliyorsunuz. Evet, uygulamaları anlattık, bakım ürünlerini anlattık, aracımızı nasıl koruyacağımızı da anlattık. İlerleyen bölümlerde bu konuda farklı konuları işleyeceğiz. Yine Bülent Bey ile beraber olacağız. O zamana dek şimdilik hoşça kalın.